Merhaba arkadaşlar, ismim Yüksel Yıldırım. Öğrenme Psikolojisi dersiyle karşınızdayız. Öğrenme Psikolojisi K P S S'de yaklaşık otuz civarında soru çıkan bir derstir. iki bin bir yılından itibaren yapılan sınavlarda belli yıllarda kırk bir adede kadar soru çıktı bu dersten. Ortalama işte iki bin sekizden itibaren yaklaşık otuz civarında soru çıkıyor. Ders belli kavramlar birbirine karıştırıldığında netliğinizin büyük bir kısmını düşürecek bir derstir. Fakat bazı kavramları oturttuğunuzda skor dersiniz olarak nitelendirebileceğimiz bir ders. Bu anlamda öğrenme psikolojisinin özellikle birbirine benzeyen belli kavramlar var. Bu kavramların üzerinde özellikle durarak e, konuyu daha anlaşılır hale getirmeye çalışacağız. E, konu gidişatımız e, normal ders içeriği şeklinde olacak. Öncelikle öğrenme ile ilgili temel kavramlardan bahsedeceğiz. Ardından öğrenme etkeden faktörlerle devam edeceğiz ve öğrenme kuramlarını geniş bir şekilde tanıtarak dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle dilerseniz öğrenme ile ilgili temel kavramlarla başlayalım. İlk kavramımız adı üzerinde ne olacak? Öğrenme ile ilgili temel kavramlardan öğrenme kavramını ele alarak başlayacağız. Birinci kavramımız öğrenme. Kaynaklarda yüzlerce tanımı var öğrenmenin. Birçok kaynakta. Bununla ilgili bilinen, en yaygın, en sık kullanılan tanım. Buraya anahtar kavramları yazarak anlatmaya çalışacağım. Tanımın tamamını değil, vurgulayıcı belli özel kavramlar var. Anahtar kavramlarla dersimize devam edeceğiz. Öğrenmenin en genel tanımında arkadaşlar, yaşantı ve tekrar yoluyla davranışta meydana gelen değişiklik kavramları yer alıyor. Yani klasik tanım öğrenmede yaşantı ve tekrar yoluyla davranışta meydana gelen oldukça kalıcı izli değişiklik şeklinde bir tanım karşımıza çıkıyor. Burada önemli noktalardan bir tanesi yaşantı sonucunda oluşması gerekir öğrenilmiş davranış dediğimiz davranışın. Artı bir davranışta değişiklik olması gerekir. Yani daha önce gösterdiğimiz davranışlardan farklı olarak, yani süre giden bir çizgiyi düşünün. Bu çizgide bir değişiklik, grafikte bir farklılaşmanın olması gerekir. Bir de bu değişikliğin arkadaşlar kalıcı olması gerekir. Bu üç nokta öğrenme ile ilgili tanımımızın temel dayanağını, temel faktörlerini oluşturur. Öğrenme yaşantı yoluyla meydana gelecek, davranışta bir değişikliğin olması gerekecek ve bu değişikliğin oldukça kalıcı olması gerekecek. Bu anlamda öğrenmede davranış değişikliği üzerinde önemli duruyoruz. Öğrenme ile davranış arasındaki ilişkiyi ele alalım şimdi. Öğrenmeye ne dedik? Davranışta meydana gelen değişiklik. Her öğrenme bir davranış değişikliğidir. Fakat her davranış değişikliği bir öğrenme değildir. Bu anlamda şöyle bir içlem kaplam ilişkisi çizecek olursak, davranışta meydana gelen değişmeler öğrenilmiş davranışları kapsar diyebiliriz. Bu anlamda birçok davranış değişikliği sergileyebiliriz. Fakat bunlardan belli bir kısmı öğrenme diyoruz. Gelelim bu davranış kavramının izahatına. Hep davranış, davranış, davranış dedik. Davranışın e, incelenmesiyle konumuza devam edelim. Klasik tanımdır kaynaklarda. Nedir davranış? Organizmanın gözlenebilen ya da gözlenemeyen her türlü etkinliğine davranış adı verilir. Organizmanın gözlenen ya da gözlenemeyen her türlü etkinliğidir. Yani davranışta bir etkinlik, bununla ilgili yan kavram bir performans yani edim söz konusudur diyeceğiz. Bu performans yani edim kavramını daha sonra açacağız. Şunu söyleyelim öncelikle. Ne demiştik? Davranış gözlenen ya da gözlenemeyen her türlü etkinliktir diyoruz. Mesela kalp atışı gözlenemeyen bir etkinliktir fakat davranış kabul edilir. Bakınız, öğrenilmiş davranış demiyorum, sadece davranış diyorum. Ee, sakalların uzaması, tırnakların uzaması, saçların büyümesi bir davranıştır. Organizmanın, bedenimizin bir etkinliğidir. Davranış olarak kabul edilir. Kan dolaşımı bir davranıştır. Aynı şekilde öksürmek bir davranıştır, yürümek bir davranıştır. Organizmanın, vücudumuzun gözlenen ya da gözlenemeyen her türlü operasyonuna, her türlü etkinliğine davranış adını vereceğiz. Şimdi davranış türlerini sıralayarak konumuza devam ediyoruz. Birinci davranış türümüz arkadaşlar, doğuştan gelen davranışlar. Doğuştan gelen davranışları belli başlıklar altında inceleyeceğiz. Birinci başlığımız refleksif davranışlar ya da refleksler diyebiliriz. Kısaca tanımını yapalım refleksin. Nedir refleks? Organizmanın, gene anahtar kavramlarla devam ediyoruz, bir uyarıcıya verdiği basit, ani ve istemsiz tepkidir diyoruz. Refleks kavramını içgüdü kavramından ayırırken özellikle bu noktaların, bu kavramların üzerinde önemli duracağız. Refleksin en önemli özelliği basit olması, ani olması, yani uyarıcı ortaya çıktıktan sonra aniden gerçekleşmesi ve istemsiz olması. Ne demektir istemsiz olması? Refleksif tepki uyarıcı ortaya çıktığı andan itibaren ertelenebilir ancak iptal edilemez. Yani reflekse yol açması beklenen uyarıcı ortaya çıktığı andan itibaren artık refleksin ortaya çıkması kaçınılmazdır diyoruz. Nedir refleks örnekleri? Elimize bir iğneyi dokundurduğumuzda aniden elimizi çekmemiz bir refleks örneğidir. Ya da soğuk havada, rüzgarlı havada gözümüze toz kaçtığında ya da işte rüzgar geldiğinde aniden gözümüzü kırpmamız refleks örneğidir. Bunun gibi uyarıcının yol açtığı ani tepkileri biz refleksif tepkiler diyoruz. Buradaki basitlik nereden kaynaklanmaktadır? Uyarıcı tepki. İğne elimizi çekme, elimizi sobaya dokundurmak aynı şekilde dokundurduğumuzda sıcaklıktan ötürü yandığı için aniden elimizi çekmemiz basit bir tepki olarak nitelendirilebilir. Organizmanın uyarıcıya verdiği basit tepki diyoruz. İçgüdüsel davranış biraz daha farklı olduğu için bu basitin üzerinde önemli duruyoruz. Aniliği nereden geliyor? Refleksif tepkiler uyarıcı ortaya çıktığı andan itibaren gerçekleşir. Yani refleksif tepkinin aniliği uyarıcı ile tepki arasında çok kısa bir süre olmasıdır diyoruz. Bu çok kısa süredeki ertelenebilir kavramı e, kafanızı karıştırmasın. Ertelenmesi de çok çok kısa sürer. Yani gözümüze toz kaçtığımızda ne kadar istesek de çok kısa bir süre gözümüzü kırpmayı erteleyebiliriz ama eninde sonunda gözümüzü kırpmamız gerekir. Elimizi sıcak bir ortama dokundurduğumuzda ne kadar istesek de elimizi orada bekletemeyiz. Refleksif tepkiler onun refleksif e, davranış onun ani bir şekilde gerçekleşmesini gerektirir. Refleksler organizmada nere tarafından kontrol edilir? Vücudun hangi bölgesi tarafından kontrol edilir? Omurilik tarafından kontrol edilir. Yani düşünün, elinizi sıcak bir yere dokundurdunuz. Oradaki uyarıcı, oradaki sıcaklık beyne gidecek. Beyinde o sıcaklık algılanacak ve ele tekrar e, elini oradan çek emri verilecek. Arada geçen süre hayati bir süre olduğu için refleksif tepkiler beyin tarafından değil, beyine daha ulaşmadan ara mekanizma olan omurilik tarafından kontrol edilir ki belli hayati mekanizmalar, belli hayati fonksiyonlar hayatini devam ettirebilsin. Yani insanın hayatına bir zarar gelmesin diye. Özetliyoruz. Refleksif tepkiler omurilik tarafından kontrol edilir. Çünkü o tepkinin bir an önce verilmesi gerekir. İstemsizliği nedir diyoruz? Biraz önce tekrar söyledik. Refleksif tepki mutlaka gerçekleştirilmek zorundadır. Yani elimizde olsak da, elimizde olsa da olmasa da o tepkiyi mutlaka gerçekleştirmek zorundayız. Bir diğer davranış çeşidimiz arkadaşlar, içgüdüsel davranışlar. Bunun anahtar kavramlarına tanımını yapalım. Nedir içgüdüsel davranışlar ya da nedir içgüdü? Belli bir türe özgü, Karmaşık davranış örüntüsüdür diyoruz. Ne demek belli bir türe özgü davranış, karmaşık davranış örüntüsü? İçgüdüsel davranışlar canlılar aleminde sadece bir ya da birkaç türe özgü olabilir. Onun dışındaki türlerde bu davranışı görmemiz mümkün değildir. Örneğin göçmen kuşlar diye bir kavram var. Göçmen kuşlar kuşlar aleminde sadece birkaç türe aittir. Örneğin tavuklar göç etmez. İşte turnalar, yaban kazları, yaban ördekleri göç ederken kümes hayvanları göç etmez. İşte e, serçeler göç etmez, güvercinler göç etmez. Bu anlamda sadece belli bir türe özgü diyoruz. Karmaşıklığı nereden geliyor? Refleks, e, içgüdüsel tepkilerin. Düşünün. Elimize yine dokundurduğumuzda aniden çektik. Buradaki sistem neydi? Uyarıcıya verilen ani bir tepkiydi. Yani basitlik e, buradan geliyordu. Karmaşıklığın izahı, izahı nedir? Düşünün. E, somon balıklarını bilir misiniz? İşte belli bir nehirde doğarlar. E, işte yumurtadan çıkarlar. Nehir e, boyunca okyanusa açılırlar. Orada büyürler. Üreme mevsimleri geldiklerinde yeniden koskoca okyanusta o nehirin yatağını bulurlar. O yataktan yukarıya çıkarlar. Nehirin yatağını e, doğdukları yere geldiklerinde erkekler spermlerini bırakır, dişiler yumurtalarını bırakır, döllenme gerçekleşir ve balıklar orada ölürler.